Evet, 2. Beyazıt Türbesi'ndeyiz. Beyazıt Türbesi. İstanbul'un ikinci padişahı Fatih'in oğlu Yavuz'un babası, Kanuni'nin dedesi. Türbe restorasyonda olduğu için içeri giremiyoruz. Türbenin içinde sadece Padişah Beyazıt'ın sandukası bulunmaktadır. Beyazıt Camii içinde Beyazıt Türbesi. İkinci Beyazıt'ın vasiyeti Eyüp Sultan'a gömülmekti. Oğlu Yavuz neden bu vasiyeti yerine getirmedi? Beyazıt Türbesi'ndeki gezimiz sona erdi. Şimdi bir sonraki türbeye gideceğiz. 3. Mustafa Türbesi'ndeyiz. 3. Mustafa ve 3. Selim. 3. Mustafa, 3. Selim. Baba oğul birlikte yatıyorlar. Bu türbe Osmanlı padişah türbeleri içerisinde en hüzünlü olanı. Özellikle 3. Selim. 3. Selim. Osmanlı İmparatorluğu'nun en yenilikçi padişahı idi. Maalesef katledildi. 3. Selim.
Talihsiz padişah. Başucundayız. Rahmetle anıyoruz. 3. Mustafa Türbesi'nde daha önceki padişah türbelerinde görmediğimiz ve sadece buranın dışında 1. Abdülhamit Türbesi'nde gördüğümüz kademi şerif, yani Peygamberimizin ayak izi bulunmaktadır. Kademi şerif. Bu türbedeki incelemelerimizi bitirdik. Bundan sonraki türbelerde buluşmak üzere. Hoşça kalın. Laleli Türbesi İstanbul Laleli'de Laleli Külliyesi'nin hemen caddeye bakan kenarında yer alır. Caddeden bir girişle yani bu şekilde görüyorsunuz. Burada türbe ve diğer tarafında ise Laleli Camii.